Yazın gelmesiyle birlikte sofraların baş köşelerinde deniz ürünleri yerlerini aldı. Şimdi sizlere tarifini çok az yerde bulabileceğiniz midye pilakinin tarifini vereceğiz. Hep birlikte izliyoruz. Şu an şirin bir kafeye giriyorum. Sizler için nefis bir tarif alacağım. Beni takip edin.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız Meri Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Müge Hanım?
Biz çok sabırsızız. Bir an önce mutfağa girmek istiyoruz çünkü sizden lezzetli bir tarif alacağız.
Biz de. Birlikte yapacağız.
Tamam, başlayalım. Midyenin dolmasını, tavasını birçok kişi biliyor. Fakat pilakisini ilk kez duyuyorsunuzdur. Bakalım midye pilaki nasıl yapılıyor? İsterseniz Meri Hanım hemen malzemelerimizi sayalım.
Hemen sayalım. İç midye e, malzemesi en baş.
Hı hı.
Daha sonra e, havuç, patates, maydanoz, soğan, sarımsak, limon ve domates. Önce iç midyelerimizi haşlıyoruz.
Meri Hanım, iç midye dediğiniz midyenin e, temizlenmiş hali bu şekilde hazır satılıyor mu?
Evet, hazır satılıyor.
Çünkü midyeleri temizlemesi de gerçekten çok zor.
Sırf gerçekten çok zor, çok meşakkatli bir şey.
Hı hı.
Onu da yapıyoruz. O da midye dolmamız var ama e,
Hı hı. Peki onun bir sırrı var mıdır? O eti nasıl kabuğundan kolay bir şekilde ayırabiliriz?
onu tuzlu suya bastırıyoruz. E, daha sonra üzerindeki kabuğun üzerini e, eskiden anneannelerimiz telle temizlerlermiş.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdilerde zaten temiz geliyor bunlar bize. Çok şanslıyız bu konuda. Ben hemen başlıyorum.
Hı hı. Tamam, hemen başlayalım.
Biraz zeytinyağımızı e, tenceremize koyuyoruz.
Buyurun.
Soğanları bütün koyuyoruz.
Peki malzemelerin sırası önemli midir?
Evet. İlk başta soğanımızı kavuruyoruz.
Hı hı.
Daha sonra sarımsaklarımızı küçük küçük içine ekleyeceğiz. Kereviz sapı da koyuyoruz.
Hı hı.
Bunun püf noktası da o. Limon ve kereviz sapı ee, değişik güzel bir lezzet veriyor. Soğanımızı ve sarımsağımızı kavurduktan sonra domates sosumuzu koyuyoruz.
Hı.
Bir sos hazırlıyoruz.
Mis gibi koku burnuma gelmeye başladı bile.
Evet, evet.
Peki hepsinin kavurma süresi ne kadar?
Bir on dakika kavuruyoruz. Çok kavurmuyoruz çünkü e, daha sağlıklı olsun diye biliyorsunuz artık.
Hı hı. Meri Hanım, Ege yemeklerinin tarifi olmaz derler. Biraz da el lezzeti mi devreye giriyor?
Evet. Evet, biraz el lezzeti. Evet, aynen öyle oluyor. Sevgiyle yapıyoruz. Sevgi katıyoruz bu küçücük mutfağımızda.
En son havuç ve patatesimizi koyacağız.
Havucumuzu, patatesimizi koyacağız.
Hı hı.
Sonra da midyelerimizi ekleyeceğiz. Çünkü midyelerimizi daha önceden biraz haşladık.
Hı hı.
O kötü suyu gitsin diye.
Midyelerin herhangi bir bekletilme süresi var mıdır haşlandıktan sonra?
Haşlandıktan sonra anca dipfrize koyabiliriz. Tabii ki anca bir gün.
Hı hı.
Bir gün bile değil yani.
Hı hı.
O gün tüketilmesi gerekiyor.
Ee, mis gibi koku geliyor dediğim gibi.
Geliyor. Evet. Şimdi patateslerimizi de ekliyoruz.
Hı hı.
Müge Hanım bana yardım birlikte gayet lezzetli, gayet güzel olur.
Evet. Hı hı.
Alternatifleridir.
Şu an hemen tadına bakmak istiyorum.
Hemen tadıyoruz.
Daha fazla dayanamayacağım çünkü o kadar kokular arasında pişmesini bekledik.
Değil mi arasında? <laughs>
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum Meri Hanım, ben vermiş olduğunuz tarifler için sizlere.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.
Ee, ben şu an midye pilakiyi yemeye devam edeceğim. Son Moda başka bir konuyla devam ediyor.